Selamlar Lord Blokçular, ben Lord Block. Şimdi sizlerle Kim Kazanır'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada öncelikle size şunu söyleyeceğim. Bir tane arkadaşım bana dedi ki senin Kim Kazanır serisi WWE'ye çok benziyor dedi. Evet arkadaşlar, WWE'den esinlendim bunu yaparken. Mesela WWE PlayStation'ken ben Police Station'ım, öyle düşünün. WWE'nin bir replikası, ringi bile var. Evet, bu sefer size Venom vs Carnage yapacağız. Venom vs Carnage'i yapacağız. Carnage'i ben alacağım. Çünkü moblar da birbirlerine saldırmadılar. Saldırsalardı ne güzel olacaktı. Ve bundan sonraki yeni bölüm tabii ki de The Asian Venom. Diğeri de normal Venom olacak. Ajan Venom vs Venom olacak. Neyse. Ben şunu şuraya bir spawn point çekeyim. Şimdi ölürsek falan gideriz. Uzak yerde doğarız. Aman ha. Spawn point. Tamam. Şimdi buraya game mode S.
Round 1, fight.
Şu an hakem gibi anlatamayacağım maçı. Çünkü ben dövüştüğüm için. Lan niye benim boyum uzamıyor ya? Carnage. Bu arada arkadaşım demiş ki niye Samsung telefon o. Evet arkadaşlar. İkinci rounda hoş geldiniz. Birinci roundu Carnage kazandı. Bu arada sözüm yarıda bölündü. Arkadaşım neden Samsung telefonla video çekmiyorsun dedi. Ben şu an Samsung telefonla video çekiyorum. Kullandığım telefon Samsung. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Hastayım da hapşurdum o yüzden. O zaman ikinci roundda başlasın.
Round 2, fight.
Bu arada takipçime sesleniyorum. Toru videosunu atamadım. Oraya içeri hastalıklar falan da girdi de. En yakın zamanda sana sözüm olsun atacağım. Evet. Carnage.
Carnage. Evet arkadaşlar, Final Round'a hoş geldiniz. Şimdi kazanan belli oldu. Kazanan Carnage oldu ama olsun. Belki Venom kazanır.
Final round. Fight.
Venom kazanır. Köşeye sıkıştırır. Hadi Carnage. Hadi hadi. Venom kaçmaya çalışıyor, hadi. Evet.
Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Murder, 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 murder. Murder, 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 murder. Murder. Style like spirits, I murder with my lyrics.